Herkese merhaba. Uzak IP bağlantısı ile sinyal dinleme yöntemlerinden bahsetmek istiyorum. Uzak IP yardımıyla iki şekilde sinyalleri dinleyebiliriz. Birincisi RTL-SDR donanımımız veya diğer herhangi bir SDR donanımımızı bir bilgisayara bağlayarak bu bilgisayarın IP adresini de internet üzerinden ulaşıma açarak, gerekli izinleri vererek, portunu belirleyerek uzaktan bu bilgisayara erişerek SDR cihazındaki sinyalleri uzaktaki bilgisayardan alabiliriz. İkinci yöntem ise tıpkı birincisinde yaptığımız gibi diğer insanların kendilerinin kurmuş oldukları serverlara bağlanarak uzaktan GQRX yazılımı ile veyahut web browser üzerinden bu sinyallere ulaşabiliriz. Bugün ikisini de sizlere göstermek istiyorum. Birincisi öncelikle bir Linux dağıtımına ihtiyacımız var. SDR donanımımızı bu Linux dağıtımımıza bağlayarak gerekli TCP serverını kurarak yayınları alacağız. Bunun için SigintOS'u kullanabilirsiniz. Herhangi bir driver yüklemenize gerek yok. Zaten RTL-SDR donanımı kendi içerisinde mevcut. Sadece donanımınızı takmanız yeterli. Bunun için SigintOS üzerinde öncelikle IP adresimizi öğrenelim. Şu an yerel ağda çalışıyorum ben. Bir başka IP'deki yerel ağdan bunu dinleme işlemini gerçekleştireceğim. Gerekli izinleri router'ınıza vererek bu IP'yi dışarı açarak başka ülkelerden ya da başka şehirlerden, başka bilgisayarlardan bu sisteme bağlanıp dinleme yapabilirsiniz. RTL TCP A kendi bu makinenin IP'sini yazıyorum. Enter'a bastığımda donanım açılıyor ve artık şu anda 1, 2, 3, 4 portu bu işlem için açıldı ve bağlantıları bekliyor. Şu an bu işlem için sanal makine kullanıyorum. Aynı anda GQRX adlı yazılımımda default olarak açıldığında 136 MHz'de görünüyor. Ayarlara tıklayarak device olarak RTL-SDR Spectrum server'ını seçiyorum. Bağlanacağım IP adresini ve portu belirtiyorum. OK'ye basarak kapatıyorum. Daha sonra play tuşuna bastığım zaman o sunucuda çalışmaya başlıyor. Hemen tekrar Linux'a bir bakalım. Şu an herhangi bir bağlantı kuramadı. Genelde en çok karşılaşılan, sıkça karşılaşılan bir sorundur. Bunu size bilerek göstermek istedim. GQRX'in bir sıkıntısıdır bu. Bu tip durumlarda tekrar çalıştıracağız. Stop edip ayarlar sekmesine girip tekrar IP'mizi vereceğiz.
Ve gördüğünüz gibi başlıyor. GQRX open source bir yazılımdır. Kendiniz dilediğiniz gibi içerisinde geliştirme yapabilirsiniz. Ancak diğer yazılımlara oranla birçok fazla hatası mevcuttur. Genelde TCP bağlantılarında kilitlenmeler yaşayabiliyor. Bu nedenle kapatıp açmanız, klasik Windows'ta da olduğu gibi resetlemeniz problemi çözecektir. Arka planda aynı zamanda Linux'u görüyorsunuz. 100 MHz'e gidelim. Gördüğünüz gibi sinyaller arasında gezinebiliyor. Tekrar ekranda biraz Linux'a bakalım. Gördüğünüz gibi bağlantı ile ilgili akış bilgilerini ekrana getiriyor. Tekrar start verdiğimde yeniden başlatabiliyoruz. Buradan modülasyon ayarlarını yapabiliyoruz. Bakın, Wide FM Mono'ya geçiyorum. 100.0'da şu an radyo kanallarını dinleyebiliyorum.
Az gittim.
والأرض ولا خلق.
Şimdi ona benzer bir takım işler var.
Burada kullandığımız SDR cihazının özelliğine göre belirtmiş olduğu frekans aralığında gezinebiliriz. RTL SDR'lar 1.7 GHz arasında gezinebiliyor. Örneğin bu cihaz şu an Amerika'da olsaydı ve bu frekansa FM bandında geziniyor olsaydım Amerika'daki radyoları duyabilirdim. Ya da Amerika'daki bir arkadaşım bu IP'ye bağlanıp dinleme yapsaydı Türkiye'deki radyoları dinleyecekti. İkinci yöntem ise web sitelerinden çalışmak. Bunlar için hazır web siteleri bulunmaktadır. SDR.who veya web.sdr.org bunlara en çok bilinen örneklerinden iki tanesi. SDR.who'da örneğin tıpkı biraz önce bizim yaptığımız gibi server kuran arkadaşlar Kendi yayınlarını buradan listeleyebiliyorlar. Bunun için OpenWebRx adlı bir yazılım var. Bu yazılım bir server kurarak donanımımızla eşleştiriyor ve bunu internet üzerinden izlenmesine olanak sağlıyor. Örneğin İtalya'daki bir 0 ile 30 MHz arasında yayın yapan bir istasyona bağlanalım. Gördüğünüz gibi sadece 0 ile 30 MHz arasında bir yayın izni vermiş. Bunlar da sık kullanılan frekansların bağlantıları. Buradan modülasyon işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. AM, DMR, USB ya da daha önceden kayıtlı olan varsa band tiplerini seçebiliyorsunuz. Bu işlem için herhangi bir donanıma ihtiyacınız yok. Uzaktan. Örneğin bir tanesine daha bağlandım. Yunanistan'a bağlandım. Çok iyi bir örnek olmadı bu. Çünkü yayın yaptığı frekanslar çok da işimize yarayan frekanslar değil. Hollanda'ya bağlanalım. Gördüğünüz gibi FM, IM yayını var şu anda. Tıpkı web SDR.org'da diğer site gibi SDR yayınlarını bize sunuyor yine web üzerinden. Şu an bir FM yayını olmadığı için sesleri duyamıyoruz. Bunlar aslına bakarsanız şu anda hep data akışı var bu ekranlarda. Başka bir siteye bakalım. Yine bakın burada frekans aralıklarını belirtmiş. Hangi frekanslarda çalıştığını. Bakın 10 GHz'de bir yer bulduk. Geostationary Satellite. Yani bu enteresan bir <laughs> örnek oldu.
Bunlar hep uydu frekansları. Uydu verileri akıyor buradan. Sonraki dersimizde buradan alınan verileri nasıl işleyeceğiz ona bakarız. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.